Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere telefona nasıl IMEI atılır onu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle telefonumuza giriyoruz. Ve buraya yıldız kare 1 2 3 4 kare yapıyoruz arkadaşlar. Versiyonumuz çıkıyor. Geriye tıklıyoruz. Yıldız kare 0 6 kare yapıyoruz. Burada da IMEI'miz çıkıyor. Tamama tıklıyoruz ve geri çıkıyoruz. Bu arkadaşlar bu işlemi yaptığınızda birinci bölüm tamamlanmış oluyor. Yani IMEI'miz atılmış oluyor. En son yapacağımız işlem ise telefonu yeniden başlatmamız. Telefonu yeniden başlattığımızda tamamlanmış olacak. Böylece hani telefonculara para kaptırmanıza gerek yok. Evde kendi IMEI'nizi atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.